Edirne'de bir alışveriş merkezinde bulunan kahve dükkanında bir turist tarafından işletmecinin tükürerek temizlediği fincanların görüntülerinin sosyal medyada paylaşılmasının ardından büyük tepki toplamıştı. Sözleşmesi feshedilen o işletmeci konuşarak kendisini savundu.
Siliyordum. Baktım içi toz çıkmıyor. Bunu bıraktım. Bu bardağı aldım. Üfledim. Sildim. Tükürük falan kesinlikle olayı yoktur. Bu bardakla herhangi bir kahve satış olayımız da yoktur. Bu kahve sadece ve sadece görsel olarak burada durmaktadır. Buradan çıkarıyoruz. Buradan poşetine koyuyoruz. Böyle bardağınızı size ikram ediyoruz. Yani biz buradan tekrar söylüyorum. Biz bu bardakla herhangi bir kahve döküp müşteriye sunmuyoruz. Ben bu bardakla kahve sunmam için benim burada masam, sandalyem olması gerekiyor. Böyle bir şey var mı? Yok. Sadece burası ufacık bir kiosk. Biz burada paket kahve satıyoruz. Bunu, ben bunu sulu kahve pişirip satıyormuşum gibi gösterildi. Ve burada ben mağdur oldum. Şu anda benim burada nereden baksam üç yüz dört yüz bin lira zararım var, mağdur oldum. Ben burada işimden oldum. Yani benim iş yerim dağıldı. Şu anda da toparlıyorum ve kapatıyorum. Diyeceklerim bundan ibaret.